Selamlar dostlar. Evet, o gün geldi. Dexter Resurrection bugün sezon finalini verdi. Halbuki bir hafta önceden de vermişti ama neyse, bugün resmi olarak yayınlandı. Bu videoda finalle ilgili genel bir değerlendirme, bütün sezonun değerlendirmesini yapacağız ama videoya geçmeden önce hemen on saniyenizi rica ediyorum. Siz de bu tarz içerikleri seviyorsanız kanala abone olursanız çok sevinirim. Hem bana destek vermiş olursunuz hem de yeni videolardan anında haberdar olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Finale konuşmaya başlamadan önce bu başyapıta biraz alkış tutmamız lazım. Bravo. Gerçekten inanılmaz güzel bir sezon izledik. Kimilerine göre belki de en iyi Dexter sezonu bile olabilir. Ve bence bu bölümde minimum dokuz, dokuz nokta üç civarında bir puan alacaktır. Bu finalle beraber ikinci sezonun geleceğini de garantilemiş olduk. Devam edeceğine dair sinyalleri çok güçlü bir şekilde verdi. Zaten onaylanmıştı. Bu da işi tamamen kapattı diyebilirim. O zaman lafı uzatmadan bölüme geçelim. Bölümün özetini geçip konuşmaktansa bölümle ilgili sevdiğim ya da dikkatimi çeken detaylardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Batista'nın yerde cansız bedenini görmek bölüm boyunca birazcık koydu diyebilirim. Dizideki diğer ölümler Doakes, işte LaGuerta, Debra, neyse Debra da birazcık sayılır ama en azından bir amacı vardı onun öyle gözükmesinin. Bütün bölüm boyunca onun öyle yerde kalması biraz garip hissettirdi. Yani acıttı. Tabii ki bölümün en önemli ve en güzel anı Brian'ın gelişiydi. Yine yaptı şovunu diyebiliriz. Bence Trinity ile kafa kafaya, belki Trinity'den birazcık daha iyi bir villain'dı benim gözümde. Zaten dizideki en iyi iki villain o ikisi. Brian'ın şu sözü çok dikkatimi çekti. Batista için adam yirmi yıl boyunca senin en iyi arkadaşı olduğunu sandı. Sonra da on yıl senin yasını tuttu ve en sonunda senin psikopat bir katil olduğunu ve senin onun için hiçbir şey hissetmediğini öğrendi. Bu laf inanılmaz hoşuma gitti ve inanılmaz da doğru. Bazen kendi kendime Batista'nın motivasyonunu aramaya çalışıyordum. Bazen ya bu kadar da kasmasam mı falan diye düşündüğüm anlar oluyordu. Ama Brian'ın bu sözleri beni daha da ikna etti. Ama ondan sonra daha da ilginç bir şey oldu. Dexter ölümü kalbini tutarak çok acıtıyor dedi. Böyle bir lafı hiç beklemiyordum Dexter'dan. Şaşırtıcı oldu. Zaten bölüm sonunda neden olduğunu da daha çok vurguladılar. Oraya geleceğiz.
Bu sırada Brian konuşurken <laughs> Dexter Brian'ı bir kere daha öldürmeye çalıştı testere fırlatarak. Bu sırada Quinn'in araması geldi. Yine tabii Quinn'i sesini duymak, görmek her zaman dediğim gibi çok güzel, çok keyifli. Burada ufak dikkatimi çeken bir şey oldu. Quinn Masuka ile alakalı ya Masuka'ya katlanamıyorum falan deyince o sesli mesajda acaba dedim teoriler doğru mu? Ripper Masuka mı diye bir düşünceye daldım ama bölümün sonunda Ripper'ın ismini öğrendik. O yüzden bu da boşa çıktı ama şu an için yine de kesin bir bilgi yok. Burada Harrison'ı arayıp yardım istemesi gayet doğal. Başka çünkü hiç kimsesi yok. O dosyalardan şifre bulma işi biraz yani mantığa uyuyor ama karışık geldi bana. Yine de izlenir mi? Tabii ki izlenir. E bir son yazmak zorundalar sonuçta. Charlie ile Dexter'ın olayını biraz hızlı bitirdiler. Yani genel olarak Charlie olayını biraz hızlı bitirdiler. İkinci sezonda göreceğimizi düşünmüyorum çok. Onun hikayesi bitti. Annesini aldı gitti gibi duruyor şu anda. Burada güzel bir detay da kapı açıldıktan sonra Dexter giderken bütün katil dosyalarını ve kendi trofilerini alması bence çok güzel bir detaydı. Yani o kadar acelesi var yine de onları bırakmıyor. Tam Dexter'lık bir hareket. Harrison'ın kaçarken Prater'ın onu yakalaması, sonrasında Prater tam Harrison'ı öldürecekken Dexter'ın ona sana verdiğim korumayı hatırlıyor musun tarzı bir şey söylemesinin peşine çıkarıp iğneyle Prater'ı uyutması çok güzeldi. Özellikle ya önceki bölüm ya bir önceki bölüm çok hatırlamıyorum. O koruma verme muhabbetinde güzel makara dönmüştü yani. Onu da güzel bağlamışlar gerçekten. Hoşuma gitti benim. Prater'ı masaya bağladıktan sonra Dexter onu öldürmeden önce onunla konuşurken şunu söyledi. Galiba adalet ailede var. Benim de adalete karşı zayıf bir yönüm var tarzında. Sonra Prater sordu. Sadece dürtüden dolayı değil mi? O da belki ikisi de dedi. Yani bu gerçekten güzel özetliyor Dexter'ın son zamanlarını. Çünkü ilk sezondaki Dexter'dan ziyade daha adalet üzerine giden bir Dexter görmek güzel. Çünkü şu anki Dexter bir seri katil masumları öldürerek ona mesaj gönderirse ilk sezondaki gibi bu onun hoşuna gitmez. Hemen bulup işini bitirmeyi düşünür gibi geliyor. Tabii bu Dexter, bilemeyiz. Prater'ın işini bitirdikten sonra alarmı çalıştırdı Dexter. Bütün dedektifler geldi ve bu sırada biz de Ripper'ın gerçek adını öğrendik. Don Fremd diye bir adammış. Yani nasıl okunuyor da bilmiyorum. Daha önce dizide duymadık. Değişik bir ismi var. Burada şöyle bir şey kafama takıldı. Dexter gitmeden o slaytları aldığı için bütün trofiler, her şey oradayken bir tek Bay Harbor Butcher'la alakalı bir şey olmayacak orada ama plaketi, yani altında yazan yazısı olacak. O dedektif kadın bundan şüphelenebilir. Buradan bir şeyler çıkabilir gibi geliyor ikinci sezonda eğer New York'ta geçerse.
Bölümün son sahnesi ilk sezonlara bir selam, saygı duruşu gibi oldu. Özgürlük heykelinin hemen önünde Praetor'ı attı denize. Sonra bölümün bitişinde biliyorum siz de beni böyle görmek istiyorsunuz deyip kameraya bakması da aşırı güzeldi. Genel olarak bu bölüm standartlarında çok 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 üstünde. Bütün Resurrection bölümlerinde olduğu gibi. I M D B'de de aynı dediğim gibi dokuzun üzerinde bir puan alacaktır. Hak etti. Genel olarak diziyle ilgili bir değerlendirme yapacak olursak. İlk bölümden son bölüme kadar efsane villainların cameo'ları, arada Quinn'in cameo'su, Masuka'nın cameo'su, yazarlar gerçekten çok güzel bir iş çıkardı diyebiliriz. Final için çok büyük tepkiler, inanılmaz, oha falan beklemeye gerek yok. Çünkü bu bir final değil. Bu bir sezon finali. Sezon finali de beklentiyi gayet karşıladı bence. Praetor'ın ölmesi. Mantıksızlık var mı? Dibine dibine ararsan belki bulursun ama o kadar da kasmana gerek yok. O yüzden bence bu sefer becerdiler. Daha iyi olabilecek bir yeri var mıydı diye düşünüyorum. Her şeyin daha iyi olabilecek bir kısmı vardır. Breaking Bad'in bile vardır belki ama bence gayet kafi. Çok güzel bir geri dönüş Dexter için. Sadece içimde kalan ufak bir şey söylemek istiyorum. How I Met Your Mother'ı çok seven biri olarak Lowell karakterini belki bir bölüm daha görmek isterdim. Neil Patrick Harris'i bir katil olarak görmek çok değişik bir his vermişti. Tek bölümde harcamaları biraz üzücü oldu ama olsun. Daha da uzatmadan ikinci sezon tahmini yaparsak birazcık. Kesin bir şekilde ikinci sezonda Dexter'ın Rapunzel'in peşinden gittiğini göreceğiz. Praetor'ın kasasından aldığı dosyalardaki katillerin peşine düşeceğini göreceğiz. Birinci sezonda full zemin hazırladıkları Reaper'la ana villain hikayesi olmasını bekliyorum. Ama burada da şöyle kafama takılan bir durum var. Evet, Reaper'ı ana villain olarak bekliyoruz ikinci sezonda ama sonuçta polisler onun kimliğini öğrendi. Polisler de onun peşinde olacak. Demek ki Reaper'ın ilk sezonda temel atmalarının sebebi eğer ana villain olarak kullanacaklarsa o kadar sağlam bir adam ki aynı zamanda hem polisten kaçabilir hem de Dexter'la oyun oynayabilir şeklinde düşünüyorum. Birazcık bu bana Trinity'yi hatırlatıyor ama Trinity'nin kimliği bilinmiyordu. Sadece Lundy peşindeydi. Burada direkt isim var. Belki de fake bir isimdir, bilemiyoruz. Bakalım neler olacak göreceğiz. Genel olarak Dexter kalitesini konuşturdu. Yazarlar güzel iş çıkardı. Gayet keyifli bir on bölümdü. İçim birazcık buruk. Belki bir iki yıl daha Dexter görmeyeceğiz ama olsun. Çıtayı belli bir seviyeye yükselttiler. İkinci sezonun da bunun ayarında veya daha iyi olması lazım. Bakalım, göreceğiz. Evet dostlar, bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer video hoşunuza gittiyse ve Dexter'ı seviyorsanız kanala abone olmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Yarın saat on yedide iki bin on üç Çelik Adamı'yla iki bin yirmi beş Superman'i kıyasladığımız video yayında olacak. Beklerim. Bir dahaki video gelene kadar. Hoşça kalın. Spoilersız kalın.